Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry akşam saatlerinde bir açıklama yaptı biliyorsunuz Suriye'ye müdahale konusunda. Allah alem kanaatlerinin kesin geldiği yönündeydi açıklama ve bir iki gün içinde belki 48 saat belki daha erken bir sürede olabilir müdahale yapacaklarına yönelik kesin açıklama oldu aslında. Kolay alayım ben, teşekkür ederim. <laughs> Bu açıklamanın içerisinde bazı bilgiler vardı. Bilgilere göre kimyasal silahın Esad rejimi tarafından atıldığına dair kesin bulguları olduğunu söyledi John Kerry. Ve roketlerin nereden ateşlendiğini, nereye doğru hedeflendiğini, rejimin unsurlarının bu konuda tekmil aldıklarını ve hepsinin net olarak tespit edildiğini söyledi. Ve aynı zamanda dikkat çektiği bir konu vardı. Birleşmiş Milletler denetçilerinin 4 gün boyunca bölgeye sokulmamasının sebebinin de Esad rejiminin burayı bombalayarak bütün kanıtları yok ettiği yönünde açıklama yaptı. Aslında son derece uyuşuyor fakat bu konuda kesin bilgilerle konuştu. Yani kesin olarak emin olduklarını söyledi. Tabii ki biz şimdi bunları söylediğimizde, açıkladığımızda hemen bize savaş yanlısı mısınız diye sorular geliyor. Tabii ki hiçbir zaman hiçbir savaşın yanlısı olmadığımız gibi, hatta Suriye, Türkiye uçaklarını düşürdüğü zaman bile, Türk jetlerini düşürdüğü zaman bile savaş çırtkanlığı yapanlara hemen karşı çıkmıştık. Aynı zamanda Reyhanlı saldırısında da aynı şekilde hiçbir şekilde savaşın bir tarafı olmama konusunda savaş çırtkanlığı yapanlara her zaman karşı geldik. Çünkü biz hiçbir şekilde tek bir canın bile kaybolmasını hiçbir zaman istemeyiz. Bizim istediğimiz, hocamız burada son derece vicdanlı açıklamalar yapıyor. Hatta bugün dikkatimi çekti, Başbakan Erdoğan da aynı hocamızın yaptığı açıklamalar yönünde bir konuşması oldu. Kimyasal silah tespiti yapılıyor. Kimyasal silah atılmasa katliam olmayacak mı dedi. Tankla, topla, tüfekle yıllardır, 2-3 yıldır 100 binden fazla insan öldürüldü. Bu yeterli olmuyor mu diye sordu. Dün gece aynı yönde hocamızın açıklaması vardı. Daha önceki günlerde de vardı. O yüzden burada bir katliam oldu. İnsanlar, masum insanların katledildiği doğru. Burada müdahaleyi istemeyenlerin, ki biz burada başta müdahaleyi istemiyoruz, muhakkak bir çözüm önerisi sunması gerekiyor. Çözüm önerisi hocamızın çok net ve açık olarak söylediği bütün Suriye halkının ülkeden tahliyesidir. Artık savaş durumlarında biliyorsunuz rahat evi olan, ekonomik imkanları olanlar düşünmezler. Lojistik destek sağlar bütün halk. Ordu savaşa gider fakat halkın tamamı da lojistik destek sağlar. Bütün imkanlarını sunar. Yediği yemeği askere böler belki. Çoluğu çocuğu zaten savaşa gidiyordur. Böyle bir konumda aslında şu anda Suriye. Biz de Müslüman halkları olarak onlara lojistik destek sağlaması gereken kardeşleri konumundayız. Muhacirle ensar durumu var ortada net olarak. O yüzden bütün kardeşlerimizin Suriye'yi net olarak, kesin olarak tahliye etmesi gerekiyor ki etraftaki bütün Müslüman ülkelerde, diğer ülkelerde tabii ki yapsın gönül ister ki, ama birinci dereceden Müslüman ülkelerin sorumluluğudur bu. Bütün kardeşlerimizi barındırması gerekir. Ekonomik açıdan bunu sağlayamayacak olan ülkelere de Müslüman ülkelerin zenginliği, birçok Müslüman ülkelerin, özellikle Körfez ülkelerinin zenginliği ortadadır. Vicdanlı davranıp bir an önce onlara hiç olmazsa ekonomik olarak yardım yapmaları gerekir. Burada artık real politik falan olmaz Müslüman ülkelerin siyasetinde. Müslüman ülkeler vicdanlı davranmaları gerekir. Allah'ın emrine uymaları gerekir ve kardeşlerini barındırmaları gerekir. Savaşın tek çözümü budur. Müdahaleye karşı tek çözüm budur. Bu çok açıktır. Yani bunun belki hiç karşılaşılmamış olması insanlarda şüpheye sevk ediyor. O kadar insan nasıl tahliye edilecek, nasıl barınacaklar diyorlar. O kadar insan o ülkenin içerisinde Esad tarafından katliama maruz kalmaya mı devam etsinler? Sizin çözümünüz bu mu? Savaş tabii ki olmasın ama o insanlar da artık katliama maruz kalmasınlar. O yüzden bütün Müslümanları bu konuda davet etmeye çağırıyoruz biz de. Tahliye konusunda herkesin duyarlı olmasını istiyoruz inşallah.
İnşallah.